Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları <laughs> Ne zaman sarı oldum da kaldıra <laughs> <laughs> Selam arkadaşlar gün intikam günü Esra'ya annemle beraber bir tane bir şaka hazırladık Sanırım bu şakadan sonra Esra bir çöp atmaya gidemeyecek Aklını alacağım kızım Oynat Esra Anneciğim gel şu çöpü atalım yardım et bana. Bir Anne bu ne çöp lan? <laughs> <laughs> Öyle de bilmiyorum. Dondurma. Şey kakao yok muydu ya? Yok kalmadı. Yani. Bu da güzel de bakayım. Vanilya değil mi? Hı <laughs> hı. <laughs> ne oldu? Abi bu ne? Don bu dondurma. ne abi sen lan? Diş macunu mu aldın köpük koydun buna ya. Bu ne? Dondurma. Bu nasıl dondurma abi? Dondurma. Ye. Ya bir dur ya midem bulandı. Allah aşkına bir dur ya. Bir dur. <laughs> ya Sera bir dur ya. Bak dökecek üstüme. Sera dur ya. Merak, merak ediyorum tadını beğeneceğin mi. Evet. Bir bak tadına. Hı? Bir bak tadına. İlk yorumunu bekliyorum. Nasıl yiyor? Sallanıyor bu. Dedim ya ilk defa denedim. Allah'ım. <laughs> sen. Allah sanki... Korkuyorum. Bunda da bir şey çıkacak diye korkuyorum. Yoksa pasta da ne çıkacak saçma ama. Sen yaparsın. Hadi mire de vereceğim daha. Nasıl keseceğiz bunu? Ne? <laughs> pasta nasıl kesilir? ya ne bileyim. <laughs> Şimdi TikTok'ta ötensin. Aa! <laughs> Seyirbazlık <laughs> gördün, tamam mı? Ne seyirbazlığı? Ya öyle bir ben, tarif etsene orayı baştan başlamalı? Hayır, başlamadan. sen benim dediklerimi diyeceksin suya. Hı. Ben harf söyleyeceğim, sen Hı. harf söyleyeceksin. Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin, tamam mı? Sessiz harflerden. Hı, sessiz... Ben ne bileyim? Ben söylerim. A. E. A, A, A diyeceksin. A. E. E. B. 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 A. A. Al kafa arası gözde kalın. Valla ben atmadım ben <laughs> Recep attı lan Yusuf lan. Şu peçete istiyor Allah şunu. Tüpün yanında mı baksana bir tüpün yanında mı? Şurada küçük tüpün yanında olması lazım. Ha bu tuvalet kaldı tuvalet kim? Tüpün yanında. Yandım, ya, ben, ya, ben. Nerede? O, tüpün yanında olması lazım. O, Allah, ben, Allah. O, ne? ne? Ne o? Zıcdı mı lan aldık? <laughs> Ağzından içecek kadın. Ağzından içecek kadın. <laughs> oh no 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 no. Oh, no. Oh, no. Oh, no, no. <laughs> ah. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Bir şey oldu lan? Git lan lan. Zaten ne yapıyorsun? çalın. Ya vallahi siz de takılana kapat oğlum ben... Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir ile karşınızdayım. Bu sefer annemi abimin üzerine salacağım. Elimde kartondan yaptığım bu şeyle şimdi izleyelim bakalım. Abicim senden çok özür diliyorum. Anne Allah aşkına şu oğlunun yaptığına bir bak. Bir gel de. Anne. Ne oldu? Ya bir bak ya. Anne Aa, insan bu değil canım. bu ya. Bu ne kız? Ya Orası anne yaptığına bak insan değil bulamadım. bu var ya. <laughs> Allah'tan ne bildiği gibi sıçtıran sıçacak yer bulamadın mı? Ne sıçtı? O oranın hali ne? <laughs> ağzına sıçtıran seni. <laughs> Sıkıran, bulamadık herhalde. Tüh! Ne yaptın? zekare Jump poftuyor. diyor telefon Selin. Sabah sabah ne içiyorsun sen ya? Şaka zamanı. Eslem tuvalet kağıdı getirir misin? Bitmiş. İğrençsin be. Al, ne yapıyorsunuz siz? Ya siz ne yapmışsınız ya? Allah Allah bir sakalımı kesiyor. Biri de kameraya çekiyor. bir şunu.